Çok güzel arabesk bir parçayla tekrar karşınızdayım. Şimdi İbrahim Tatlıses'ten Kal Benim İçin adlı parçayı solfejleyeceğiz. Bu parça bir hayli zor. Bağlamanın her yerini kullanacağız. Karar sesimiz do olacak. Yani eserin orijinal karar sesi. İbrahim Tatlıses bu eseri do karar sesiyle okuyor. Do karar sesi için alt telimizi fa yapıyoruz. Orta telimizi la diyez veya si bemol yapıyoruz. Akort programları değişkenlik gösterebiliyor. Üst teli de do yapıyoruz. Şuradan karar sesi verdiğimiz zaman bağlamamız bize do sesini verecektir. Şimdi ben eserle beraber biraz icra etmeye çalışacağım. Beni dikkatli bir şekilde dinleyin. Uyguladığım parmak hareketlerine dikkat edin. Kısa sap bağlamada bu eseri çalabilmek için kullanacağımız perdeler şunlar. Önce alt telden başlayayım. Alttan re, mi, fa devam ediyorum. Sol notasını kullanacağız ve tiz la. Geldik şimdi 10. perdedeyiz. En alttaki 10. perde. Devam ediyoruz. Yanındaki 11. perde olan si bemol notası, 14. perde olan do, 17. perde re, 19. perde mi. Bunların hepsini kullanacağız. Orta telden yine la, si bemol notası, do, re notalarını kullanacağız. Ve üst telden de yine aynı şekilde la, si, do, re notasını kullanacağız. Bakın buradaki si bemol en pes olan bu bir tık tiz, bu da en tizi. Eser farklı farklı parmak hareketlerinden oluşuyor. Ölçü ölçü parça parça gideceğiz tabii ki. Şimdi ben biraz icra etmeye çalışacağım. Ondan sonra eserimizi solfejleyeceğiz. Gördüğünüz gibi aynı süsleme tekniklerini uygulamaya çalıştım. Şimdi eserimizi solfejleyeceğiz. Parça parça gideceğiz. Lütfen beni dikkatli bir şekilde takip edin. Esere baktığımız zaman şöyle bir giriş var. Bakın. Kemanla icra edilmiş. Bir de bağlama uygulayacağız. Hareket aynen şu. Bakın. Gördüğünüz gibi kemanla çalındığı için biz bağlamayla uyguluyoruz. Taklit edebilmek için pes bir sese ihtiyacımız olacak. Onu da üst telden alacağız. Yaptığım hareket aynen şu. Bakın işaret parmağım do'da, gördüğünüz gibi. Do re diyorum fakat re'ye geçerken ne yapıyorum? Mızrap kullanmıyorum, kaydırarak gidiyorum. Do re. Şimdi 3 defa do re diyeceğim. Do re, do re, do re dedim. 3 defa. Ondan sonra yani do re geliyorum.
Re'deyken bir kere şuradaki üstteki mi'ye çarpma yapıp do'ya geçiyor. Re, do, do, si, yani do, re, re, do, do, si. Gördüğünüz gibi en başta do, re, do, re, do, re, re, do, do, si şeklinde. Ondan sonraki harekete bakalım. Evet, burası da yine kemanla alınmış. Biz de şöyle yapacağız. Alt perdelere geçiyoruz. Parmağım la notasında şeklinde. Hareketimiz bu şekilde. Bir kez daha. Burada yaptığım hareket şu. Bakın. Yüzük parmağım la'nın üstünde. İşaret parmağım sol notasının üstünde. Önce şunu yapıyorum. Yani es, la, la, sol, sol, la, sol, fa. Bir kez daha. Es, la, la, sol, sol, la, sol, fa dedik. Ondan sonra yani fa, fa, sol, la, do, si, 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 la, la. Gördüğünüz gibi bir kez daha fa, fa, sol, la, do, si, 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 la, la. İkisini birleştirdiğimiz zaman es, la, la, sol, sol, la, sol, fa, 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 sol, la, do, si, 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 la, la dedik. Burada çok fazla süsleme aramayın. Zaten eğer bu kısmı böyle net bir şekilde çıkarırsanız büyük başarı, çünkü gerçekten zor. Toparlayacak olursak bakın hareket şu. Bunu yap. Notasını söylüyorum. Do, re, do, re, do, re, do, re, re, do, do, si. Es, la, la, sol, sol, la, sol, fa, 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 sol, la, do, si, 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 la, la dedik. Ondan sonrasına bakalım. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi aynı hareketi bir daha yaptım. Yani do, re, do, re, do, re, do, re, re, do, do, si. Es, la, la, sol, sol, la, sol, fa, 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 sol, la, do, si, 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 la, la dedik. Yani burayı toplamda iki defa icra etmiş oluyoruz. Ondan sonraki hareket önemli. Bakın alt tiz sesler burada devreye giriyor ve tril hareketi var. Evet. Gördüğünüz gibi hareket aynen bu şekilde. Ne yaptım? Alttaki tiz sesleri kullandım. Bakın la, si, do, re, mi notalarını görüyorsunuz. Perde numaralarını zaten söyledim. Önce en sade halini söyleyeyim. Bakın la, si, do, mi, re demiş. Bir kez daha. La, si, do, mi, re. Hareket bu. Ama bunun tril versiyonu.
Ben bunu size tane tane anlatamam. Bu tamamen mızrabınızın güçlü olmasıyla alakalı bir şeydir. La, si. Geçen süreyi ben mızrapla dolduruyorum. Ya ben şimdi size la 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 si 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 do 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 mi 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 re diyemem. Zaten bir tuhaf oldu. Onun için tril hareketi, yani şu. Bunu çalışacaksınız. Şeklinde. Trilin de öğrenme şekli şudur. Bu şekilde yavaştan hızlıya doğru gideceksin. Evet, notamız aynen bu şekilde. La, si, do, mi, re dedik. Ondan sonrasına bakalım. Evet. Diyoruz. Bir kez daha çalıyorum. Yani do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol. Gördüğünüz gibi sürekli parmaklarım değişti. Şimdi bak, do'dayken yani alt tizdeki do yüzük parmağıyla. Do, si, do, si işaret parmağıyla aldım. Do, si, do, sonra si, la, si. Bakın si'den la'ya geçtim işaret parmağıyla. Diğer si'yi ne yaptım? Orta parmakla kullandım. Do, si, do, si, la, si. Ondan sonra la, sol, la. Bakın la'dan sol'e geçtim. La, sol, la. Yine sondaki la'ya yüzük parmak geldi. La, sol, la, sonra sol, fa, sol, sol, fa, sol dedim. Burada solden fa'ya geçerken işaret parmağı. En sondaki sole de yüzük parmağı. Toparlayacak olursak la, si, do, mi, re. Do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol dedik. Ondan sonrasına bakalım. Evet, yine aynı tril hareketiyle diyoruz. Yani fa, sol, la, si, la. Gördüğünüz gibi tril hareketiyle yaptım. Tril olmadan fa, sol, la, si, la dedim. Siz trili böyle hafif yapabiliyorsanız şunu da yapabilirsiniz. Fa, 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 sol, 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 la, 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 si, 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 la, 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 la diyebilirsiniz. Ölçü bu şekilde olabilir. Bunu zamanla geliştirin. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapalım? Şu tril kısmını bir birleştirelim hepsini. Bakın şuradan başladı. La, si, do, mi, re. Do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, sol, la, si, la dedik. Ve burayı geçtikten sonra ne yapıyoruz? Söz bölümüne geçiyoruz. Evet. Şimdi söz bölümünü çalacağım. Daha sonra da notalarını paylaşacağım. Evet. La'da kaldık.
Ayrılıktan yana kaç şarkı varsa hepsini bu akşam Çal benim için. Tüm zarar ziyan hesabı bende. Birkaç sitem daha kal benim için. Tüm zarar ziyan hesabı bende. Birkaç sitem daha kal benim için.
Evet, buraya kadar bir gelelim. Zaten aynı şeyi yaptık. 3 defa yaptık aynı şeyi. Buraya dikkat edin lütfen. İlk kısım şu şekilde. Es, do, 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 re, re, do. Es, do, re, re, do, si. Bir kez daha. Do'dan re'ye geçerken kaydırmalı geçiyorum ve sadece işaret parmağımı kullanıyorum. Es, do, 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 re, re, do. Es, do, re, re, do, si. Ondan sonra hareketini yapıyoruz. Yani si, do, do, si. Kaydırarak si, do, si'den do'ya geçtim, kaydırarak do'dan si'ye geçtim, kaydırarak si, do, do, si. Birleştirdiğimiz zaman es, do, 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 re, re, do, es, do, re, re, do, si, si, do, do, si şeklinde bir hareket çıkıyor ortaya. Solfejsiz çaldığımızda hareketimiz aynen bu şekilde. Ondan sonra es, si, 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 do, do, si, es, si, do, do, si, la diyoruz. Bir kez daha es, si, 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 do, do, si, es, si, do, do, si, la. İkisini birleştirdiğimiz zaman es, do, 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 re, re, do, es, do, re, re, do, si, si, do, do, si, es, si, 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 do, si, es, si, do, do, si, la diyoruz. Bunu yaptık ya. Bunu 3 defa yapacaksınız. Burası önemli. 3 defa bunu çalacaksınız. Bakın önce çalıyorum. Şeklinde 3 defa çaldım ben burayı. Ondan sonrasına bir bakalım. Evet.
Pişmanlık duyup da bir gün ararsan,
Pişmanlık duyup da bir gün ararsan kısmı. Burası da mi, fa, sol bölümüne geçiyor. Yani alt tellere geçiyoruz. Hareket aynı şu şekilde bakın. Gördüğünüz gibi ne yaptım burada? Notalarını söylüyorum. Es, fa, sol, fa, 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 sol, fa, fa, es, fa, sol, fa, mi, re diyorum. Bir kez daha es, fa, sol, fa, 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 sol, fa, fa, es, fa, sol, fa, mi, re dedik. Son kez es, fa, sol, fa, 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 sol, fa, fa, es, fa, sol, fa, mi, re. İsterseniz sol notasını serçe parmakla da alabilirsiniz. Es, fa, sol, fa, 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 sol, fa, fa, es, fa, sol, fa, mi, re. Nasıl rahat ediyorsanız. Ondan sonrasına bakalım.
neredeyim, nasıl Diye sorarsan.
Evet, neredeyim nasılım diye sorarsan şu şekilde. Gördüğünüz gibi notalarını söylüyorum. Es, mi, fa, mi, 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 fa, mi, mi, es, mi, fa, mi, re, do. Bir kez daha. Es, mi, fa, mi, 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 fa, mi, mi, es, mi, fa, mi, re, do. Son kez. Es, mi, fa, mi, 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 fa, mi, mi, es, mi, fa, mi, re, do. İkisini birleştirdiğimiz zaman es, fa, sol, fa, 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 sol, fa, fa, es, fa, sol, fa, mi, re. Es, mi, fa, mi, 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 fa, mi, mi, es, mi, fa, mi, re, do diyoruz. Sonrasına bakalım. Bir daha.
Pişmanlık duyup da bir gün ağlarsan, neredeyim nasılım diye sorarsan.
Evet. Yani es, fa, sol, fa, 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 sol, fa, fa, es, fa, sol, fa, mi, re. Es, mi, fa, mi, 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 fa, mi, mi, es, mi, fa, mi, re, do dedik. İki defa burayı çaldım. Ondan sonrasına bakalım. Şimdi ben burayı da çalacağım. Bakın.
Bir ayrılık şarkısı seç, sessizce çal benim için. Yüreğin ellerimde, öylece kal benim için. Aynanın
Evet. Ne yaptık burada? Bir kısmını çalıyorum. Diyoruz. Notalarını söylüyorum. Es, mi, fa, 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 sol, fa, mi, re, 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 do, re, mi diyorum. Bir kez daha, umarım hızlı değildir. Çok fazla nota değildir. Yani ancak bu şekilde. Şimdi ben bunu da ikiye ayırsam bu sefer de ritim kaçar, ölçü kaçar. Onun için bu iyi. Es, mi, fa, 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 sol, fa, mi, re, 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 do, re, mi. Bir kez daha. Es, mi, fa, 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 sol, fa, mi, re, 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 do, re, mi dedi. Ondan sonra diyoruz. Yani mi, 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 fa, mi, re, do, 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 do. Bir kez daha. Mi, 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 fa, mi, re, do, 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 do. Son kez. Mi, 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 fa, mi, re, do, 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 do. Bakın do'yu gördüğünüz gibi bu şekilde aldım. Evet, ikisini birleştirelim. Es, mi, fa, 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 sol, fa, mi, re, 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 do, re, mi, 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 fa, mi, re, do, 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 do. Gördüğünüz gibi hareket aynen bu şekilde. Sonrasına bakalım.
karşısına geç,
Evet, orta tele geçiyoruz.
yüzüne bak benim için. Eğer ki ağlıyorsa
Re'den sonra Si.
bu yaşlar bizim için.
Aynen bu şekilde. Bakın burayı çalıyorum.
Yani orta teldeki Re'deyim. Büyük parmağıyla Es re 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 do do re do si si. Es do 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 si si do si la la. Yani toparlayacak olursak şurada fa'dan başlıyorum. Es mi fa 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 sol fa mi re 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 do re mi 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 fa mi re do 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 do. Es mi fa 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 sol fa mi re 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 do re mi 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 fa mi re do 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 do. Es re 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 do do re do si si. Es do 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 si si do si la la. Es re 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 do do re do si si. Es do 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 si si do si la la. Vallahi gördüğünüz gibi her yerden çalıyoruz. Yani bulamadığımız tel kalmadı herhalde. Kafa karışıklığı olur mu bilmiyorum ama olur tabii ki. Çünkü net bir bağlama sesi zaten yok. Bir de söylerken notalarını çıkarıyoruz. Onun için tabii bir mi fazla bir re eksik söylenmiş olabilir. Bunun için kusura bakmayın lütfen. Ama ortalama notalarımız bu şekilde. Sizler zamanla zaten eksik bir nota tespit ettiyseniz zamanla kulağınız zaten onu ortaya çıkaracak. Evet, en son hareketler bakın. Evet. Hareket şu. Fa'dasınız. Bakın. La, si bemol, do, re, mi, fa. Gördüğünüz gibi şunu yapıyoruz. Ben bunu şimdi nasıl anlatayım? Önce şunu söyleyeyim. A, mi, re, mi, re, do, re, do, si, do, si, la. Bunu trilleyeceksiniz. Bir kez daha söylüyorum notalarını. Fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, do, si, la. Evet, bu şekilde net tril hareketini söylüyorum. Fa, mi, re, mi, re, do, Re, do, si, do, si, la. Gördüğünüz gibi geçiş hareketimiz de aynen bu şekildeydi. Bundan sonrasına baktığımız zaman tril hareketiyle eser bitiyor ve söz bölümü oradan devam ediyor. Zaten aynı notaları bir daha çalıyoruz. Evet.
Ben de emanetim.
Evet, eser bu şekilde. Umarım anlaşılmıştır. Yani bu tarz arabesk parçalar pek tarzım değil ama tabii ki isteğiniz üzerine elimden geldiğince notalarını çıkarmaya çalıştım. Umarım verimli bir çalışma olmuştur. Her ölçüyü veya işte bölümü diyeyim parça parça gidin. Acele etmeyin. Hepsini bir anda öğreneceğim diye ilk başta iyi gidiyorsunuz. İlk bölümü güzel çalıyorsunuz. Ortaya doğru geldiğiniz zaman sıkıldığınızda ilk parçayı da çalasınız gelmiyor. Onun için ilk bölümü netleştirin. Sonra ortaya geçin. Sonra sonlara doğru en azından 3'e bölebilirsiniz. Bu şekilde ilerlerseniz daha sağlıklı olur. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Hoşçakalın.